Çalışmalar. Şimdi Nusayrilikle devam edelim. Hemen hikayemizi okumaya başlıyorum. Şimdi diyoruz ki Ali, Muhammed ve Selman 3 iyi arkadaşlarmış. Burada şey gelecek aklımıza. Yani Ali, Muhammed ve Selman Nusayrilik için çok önemlidir. Hatta onların bir sembolü vardır. Yani fırkanın sembol haline gelen bir şeyi vardır. O da şudur. AMS. Ali, Muhammed, Selman'ı temsil ediyor. A, M, S harfleri. Bu onların Nusayriliğin sembollerindendir yani bu Nusayrilik fırkasının. Buradan aklımıza bu gelecek. Ali, Muhammed ve Selman çok önemli isimlerdir Nusayrilik'te. Üç iyi arkadaşlarmış. Akdeniz'de yaşarlarmış diyoruz. Buradan aklımıza ne gelecek? Onlara Akdeniz Aleviliği diye de biliniyor. Nusayrilik Akdeniz Aleviliği diye de biliniyor. Buradan da aklımıza bu gelecek Akdeniz'de yaşamalarından. Hatta şunu söyleyelim. Şii bir fırka Nusayrilik ama aşırı bir fırka yani. Şiiler bile kendi içinden saymıyorlar. O yüzden Akdeniz'den aklımıza Akdeniz Aleviliği gelecek. Ali Muhammed Selman'dan Amese sembolleri gelecek. Üçü önemli bir isim. Yaşarlarmış. Sırlarını kimseyle paylaşmazlarmış. Şimdi sırlarını kimseyle paylaşmıyormuş bu üç arkadaş. Buradan da aklımıza gizliliğe önem verdikleri gelecek. Nusayrilik gizliliğe çok önem verir. Kimseyle paylaşmazlarmış ve gruplarına kadın almazlarmış. Buradan da aklımıza yani kadınların mezhebe giremediği, yani kadınlar zayıftır. Onlar sır tutamazlar. Onların dini sorumluluğu yok. Onları mezheplerine de almıyorlar kadınları. Gruplarına kadın almazlarmış. Hemen şuraya bir şey yapayım. Çünkü onlara göre kadınlar zayıf ve sırları ifşa ederlermiş. Hani onlar dedikodu yaparlar falan filan, bizim konuştuklarımızı başka kadınlara iletirler diye söylemiyorlarmış mesela. Sırlarını ifşa edebilirler. Onların bu yüzden dini sorumluluğu yok. Kadınların dini sorumluluğu yok Nusayrilikte diye düşünürlermiş. Bu üçü kendi arasında grubun başkanı, kendi aralarında grubun başkanı olarak Ali'yi ilahlaştırmışlar. Ali'yi ilahlaştırmışlar. Ali, Muhammed ve Selman üçlüsüydü ya. Arkadaşlar toplanmışlar, Ali'yi ilahlaştırmışlar. Nusayrilik mezhebinde Ali nedir? Zahirde imamdır ama batında Ali ilahtır. Nusayrilik mezhebine göre Ali zahirde imam, batında ilahtır. Önemlidir. Onlara göre Allah'ın bir ilahi, bir de beşeri yönü vardı. Ve Allah bilinmek, tanınmak için Hazreti Ali'nin şahsında zuhur etti. Bu ne inancıydı hatırlayalım. Hazreti Ali'nin şahsında zuhur ediyor. İşte bu hulul inancıydı. Nusayrilikte hulul inancı vardır. Ve üçü kendi arasında bir slogan oluşturmuşlar. Ne diyoruz? Ben şahitlik ederim ki Ali'den başka ilah, Ali'yi ilah olarak görüyorlar. Ali'den başka ilah, Muhammed'den başka hicap. Muhammed'i hicap olarak görüyorlar. Selman'dan başka bab yoktur. Selman'ı da kapı, bab olarak görüyorlar. Yani <clears throat> ilaha giden kapı yani. Şeye giden, Ali'ye giden kapı. Yani bunu böyle ezberlemeyin de isimleri bilin. Ali, Muhammed ve Selman isimlerini bilin. Ve yetimlere çok önem verirlerdi.
Nusayrilikte 5 yetim dediğimiz yetimlere çok önem verilirdi. Ve onları melek olarak görürlerdi. O 5 yetim dedikleri yetimleri melek olarak görürlerdi. O yetimlerin isimlerini ezberlememize gerek olduğunu düşünmüyorum. Ama bilemiyorum tabii ki. Melek olarak görürlerdi. Kız alıp vermeyi sadece kendi içlerinde yapıyorlardı. Yani bu üçü temsilen. Yani Nusayrilik mezhebinde kız alıp vermek sadece Nusayrilerin kendi içinden yapılır. Ve onlar nikahı yıldızların altında kıyarlardı. Nikah da yıldızların altında kıyılırdı. Hazreti Ali'nin çocukları Hasan, Hüseyin öldükten sonra melek olarak dünyaya geldi diye inanıyorlar. İşte bu inançtan da aklımıza ne gelecek? Ne inancı yani? Tenasuh inancı aklımıza getirsin. Hazreti Ali'nin çocukları Hasan, Hüseyin öldükten sonra Nusayri mezhebine göre melek olarak tekrar dünyaya gelmişti. Buradan da tenasuh inancı aklımıza gelsin. Yani nedir? Eğer iyi bir insan olarak yaşadıysan dünyaya bir insan bedenine gelebilirsin. Ama kötü bir insan olarak yaşadıysan tekrar dünyaya bir hayvan bedenine girerek gelirsin. İşte tenasuh inancı, ruh göçü yani. Reenkarnasyon gibi. Kötü olanlar ise hayvan bedenine girmişlerdi demişiz. Nikahta yeşil elbise giyilirdi. Nusayrilikte yeşil rengine önem verilir Nusayri mezhebinde. Nikahta yeşil elbise giyilirdi diye buradan kodlama yaptık. Yani yeşilin önemli olduğunu bilelim. Çünkü melekler yeşil elbise giyerdi Nusayrilere göre. Ali, Muhammed ve Selman'ın sırlarını yazdığı bir de kitabı vardı. Ali, Muhammed ve Selman, hani gizlilik esaslı ya, hatta bu gizlilik çok önemli Nusayrilikte. Bu yüzden kadınları bile aralarına almıyorlardı. İşte bu sırlarını yazdıkları bir kitap varmış. Bu kitabın adı neymiş? Kitabul Mecmu. Kitabul Mecmu bu kitaplarının adıdır. Nusayrilikte önemli bir kitaptır. Mutlaka bilelim. Çünkü anahtar kavram olabilir. Mesela paragrafta size üst tarafta paragrafta uzun uzun bir şeyler anlatır, anlatır, anlatır. Hiçbirini bilmiyorsunuz ama. Hiç ilginiz yok. Orada bir Kitab-ı Mecmu'yu gördünüz küçücük. Hemen gidin aşağı Nusayriliği işaretleyin mesela. De kutsal kitapları kabul ederlerdi demişiz. Şimdi bir de toplayacağım tekrardan. Şimdi Nusayrilik yazdım ve mesela bu N'yi M'ye çevirdim. Aklıma Muhammed geliyor. N'yi M'ye çeviriyorum. Aklıma Muhammed geliyor. U'dan mesela oruç deriz ya, hani bazıları şive yapar uruç der değil mi? Oruç diyorum ben buraya. Oruç nedir? Nasıl tutulur Nusayrilikte oruç? Sırları gizleyerek. Hani demiştik ya Nusayrilikte gizlilik çok önemlidir. Sırlar çok önemlidir. Bu yüzden kadınları bile almıyorlardı hani. Kadınları bile sırları ifşa ederler diye almıyorlardı.
kendi aralarına. O yüzden sırları gizlemektir. Oruç tutmak onlar için aç kalmak değil. Sırları gizlemek, sır tutmaktır. Nu, S. S'den aklıma Selman geliyor. Bir de sır geliyor. Selman ve sır gelecek aklınıza. Gizlilik yani. Çok önemli, bir de Selman gelecek. Buradan da Ali gelecek. Üçlü vardı ya, Muhammed, Selman ve Ali. NUSAYRİLİK yazıyorsunuz. Böyle baş harflerinden çağrışım yapsın. Y harfiyle aklıma yetimler gelsin. Yetimler, 5 yetim vardı. Onlar için önemliydi. Bir de yeşil rengi gelsin. Yeşil rengi NUSAYRİLİK de önemliydi. Hatta melekler onlara göre yeşil rengi giyiyorlardı. Daha sonra Recat gelsin aklınıza. Recat. Yani recat nedir? İşte tenasuh inancı. R harfiyle recat nedir? Dönmek, dönüş, tekrar dönmek, tekrar dünyaya dönmek. Tenasuh inancı. Hani iyi bir insansan eğer güzel bir şekilde dönersin işte. Ama kötü bir insansan böyle köpek, deve, katır gibi bir şekilde dönersin. Hatta onlar iyi bir insansan, yani iyi bir insan olarak öldüysen yıldız şeklinde geri döndüğüne inanıyorlar. Daha doğrusu bunu söylemek gerekirse yıldız şeklinde dönüyorsan, eğer iyi bir insan olarak yaşadıysan yıldız olarak dönüyorsun dünyaya. Hatta buraya Y harfine yıldızı da ekleyeyim. Yıldız. Yıldızlar onlar için önemli. İyi bir insansan yıldız olarak, kötü bir insansan işte eşek, köpek, katır gibi dönüyorsun. O da recat, tenasuh inancı diyoruz. İ harfiyle bir şey yok. L harfiyle de Lazkiye. Günümüzde bugün Suriye'de Lazkiye bölgesinde yaşıyorlar diye biliniyor. Bunu neden yazdım? Çünkü mesela geçen KPSS'de Uman ibadeleri, hani Uman ibadeleri sormuştu. Uman'da yaşayan ibadeleri sormuşlardı. O yüzden Lazkiye bölgesinde yaşadıklarını da bilelim. Bir de şunları söylemek istiyorum ben NUSAYRİLİK mezhebiyle ilgili. Eğer Cünbülani ismini duyarsanız, bu ismi duyarsanız Nusayrilikle ilgili olduğunu aklınıza getirin. Sonra Muhasibi. Çok özür dilerim. Muhasibi değil, Hasibi. Cümbülani, Hasibi, bu isimleri duyarsanız eğer Nusayrilikle ilgilidir. İşte Cümbülani Nusayriliğin başına geçiyor. Bir tarikat kuruyor. Bu Nusayriliğe tasavvufi bir boyut kazandırıyor. Ama fırkanın ikinci kurucusu olarak da Hasibi, yani Cümbülani'nin ölümden sonra hareketin başına geçiyor vesaire. Yani bu isimler bununla alakalı, bunu bilelim. Bir de Osmanlı döneminde Mercidabık Savaşı sonrasında Nusayriler Osmanlı idaresine geçiyor. Mercidabık Savaşı sonrasında Nusayriler Osmanlı idaresine geçiyor. Ben şunu şöyle bir kodlama yazmıştım. Kadınları almıyorlar ya, hani kadınları gruplarına, kendi içlerine almıyorlar ifşa ederler diye.
Ama kadınların ne kadar akıllı olduğunu hesap edemediler. Kadınların ne kadar akıllı olduğunu hesap edemediler. Hesap edemediler. Edemediler. Buradan aklıma hesaptan aklıma Hasibi geliyor. Hasibi Nusayriliğin ikinci kurucusudur. Bu geliyor aklıma. Daha sonra hesap edemediler. Neden öyle söylüyorlar? Çünkü kadınlar mercimek yapıp onlara vermediler. Onlara vermediler. Buradan da mercimekten de aklıma Merci Dabık Savaşı geliyor. Merci Dabık Savaşı'yla da Osmanlı idaresine girdikleri aklıma geliyor Nusayri olanların. Bir de şeyi söylemek istiyorum ben. Nusayrilikte din amcası diye bir şey var. Din amcası. Din amcası kavramını görürseniz eğer direkt Nusayrilikle bağlaştırın. Peki bu nedir? Bu şudur. Ergenlik çağına gelen erkek sırları öğrenmek için, sırlar vardı ya hani, sırları öğrenmek için din amcasına veriliyor. Din amcasının yanında eğitiliyor. Orada eğitiliyor diyoruz. Ve Nusayriliği de burada bitirelim. Ben size böyle genel bir çerçeve yapıyorum. Yani bu söylediklerimden mutlaka seçeneklerde olsun, paragrafta olsun bir şey yakalasanız bile hemen sizi seçeneğe götürecektir. Umarım faydalı olmuştur.